Şahin Bey, tüp bebek tedavisi başarısız olunca hastalar ne yapmalı?
Merhaba Sibel Hanım. Bence tüp bebek başarısızlığı sonucunda en önemli dikkat edilmesi nokta öncelikli olarak moralin bozulmaması. Çünkü tüp bebek tedavileri aslında belirli bir başarı oranı üzerinden yürüyen tedavilerdir. Çok iyi şartlarda dahi eğer tedavi uygun uygulanmış, hasta iyi değerlendirilmiş, bayana ve baya ait olan bütün tedaviler yerinde uygulanıp iyi kalitede embriyo verilmiş olmasına rağmen elde edilebilen başarı oranı yüzde elli ortalamada diyebiliriz. Özel hastalarda biraz daha yüksek oranlara da çıkıyoruz. Ama sonuçta tersten baktığımızda en iyi şartlarda dahi bir yüzde elli gibi bir olumsuzluk olmamasına rağmen gebelik olmayabiliyor. Buradaki kritik nokta benim açımdan hastaya ait parametrelerin ve embriyoya ait parametrelerin iyi değerlendirilmesi. Eğer bütün bu parametreler olumluysa, hastanın yaşı uygunsa kesinlikle morali bozmadan ilk iki deneme için belki çok daha derin araştırmalara girip de daha fazla zahmet ve maddi yüke girmeden tekrar denemelerini öneririm. Bu iyi kalitedeki embriyolara sahip ve iyi yaştaki hastalar için geçerli. Ama e, tedavi sonrasında yapılacak olan şey başarısızlık halinde hem yumurtaya hem de erkeğe ait olan parametrelerin yeniden gözden geçirilmesi, gerekiyorsa bunlara yönelik olarak testlerin yapılması ve embriyo kalitesinin değerlendirilmesiyle beraber rahim inceliği, duvarın kalınlığı, trilaminar olup olmaması, yani bebeği kapabilme yeteneğiyle ilgili parametrelerin gözden geçirilip bu olanlara odaklanılması gerekir.
Bir. Çok teşekkür ederim.